Evet.
Nasıl aldın o tekneyi? Ne biliyorum hanımefendi.
Kabul ediyorum Halis Bey.
Tutuklusun hanımefendi.
Kabul ediyorum Halis Bey. Peki neymiş cezam?
Ceza.
Hı hı. Görüşürüz. Görüşürüz. Almıyor. Ben de burada.
Hı. Gel.
Birazdan geliyorum.
İş adamı yaptı beni baba.
İş adamı da yaptım.
Çalışıyor mu? Kenan, nereden? Seni çok senin. Dün öpüşüp koklaşıyorlar. Kapatma bir dakika. Sabır selamet.